Merhaba arkadaşlar, bu eğitimde size Dragon City mobil oyununda sınırsız kaynak nasıl elde edilir göstereceğim. Gördüğünüz gibi, ben zaten bu hileleri kullandım ve her şey iyi çalışıyor. Bu yöntem çok kolay ve tüm işlemi birkaç dakika içinde tamamlayacağım. Hadi şimdi başlayalım. Herkes, Dragon City uygulamamı açtım. Şimdi, profil butonuna tıklayın ve Dragon City ID'sini veya kullanıcı adını kopyalayın. Sonra, geri dönüş butonuna tıklayın ve ana ekrana geçin. Şimdi, oyun hesabımda 1,72 milyon altın ve 71 mücevher olduğunu göster. Sonra, oyun uygulamasını kapatın. Şimdi, videonun ekranından bağlantıyı kopyalayın. Tarama için Chrome tarayıcınızı veya tercih ettiğiniz başka bir tarayıcıyı açın. Yapıştırın veya web sitemize gidin dgm.site. Şimdi bu web sayfasını aşağı kaydırın. Oluşturmak istediğiniz kaynak miktarını seçin. Ardından Altın Kutu Plus düğmesine ve Mücevher Kutusu Plus düğmesine tıklayın. Şimdi Oluştur düğmesine tıklayın. Dragon City ID'nizi veya kullanıcı adınızı girin. Platformunuzu seçin, iOS veya Android. Şimdi Tamam düğmesine tıklayın. İşlem sırasında ödüllerinizi oluşturun. Ve Devam düğmesine tıklayın. Şimdi yapılması gereken tek şey kaldı. Bot olmadığınızı kanıtlamak. Sistemimizde bot kötüye kullanımını önlemek için iki basit görevi tamamlamamız gerekiyor. Görev başarıyla tamamlandıktan sonra kaynaklar hesabınıza gönderilecektir. Sonra bu listedeki herhangi iki teklifi seçin. Daha Daha ve Mec Global uygulamasını seçeceğim ve bu talimatları tamamlayacağım. Şimdi bu Daha Daha uygulamasını yükleyin ve açın, ardından 30 saniye çalıştırın. Sonra, Mec Global uygulamasını yükleyin ve açın, ardından 30 saniye çalıştırın. Ki basit görevi tamamladığınız için teşekkürler. Şimdi Dragon City uygulamasını açın. Gördüğünüz gibi kaynaklar oluşturuldu. İyi çalıştı ve kaynaklar bu Dragon City hesabına eklendi.